Merhaba sevgili oğlaklar. Yükselen burç ve ay burcu oğlak olanlar. Evet, iki bin yirmi dört senesine veda ettik. Gitti. iki bin hoş geldi. iki bin yirmi beş sefa geldi. Ama kolay bir iki bin yirmi dört yılı yaşamadık. Siz de biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz sevgili arkadaşlar. Gökyüzü birazcık bizi böyle yordu. Evet, gezegenlerimiz. Hele oğlaklar, hele oğlaklar. iki bin sekiz senesinden beri Oğlak Burcu'ndaki Plüton öyle bir vurdu ki size. Siz yani ne olduğunuzu da bilemediniz. Biliyorsunuz o Plüton jenerasyon gezegeni. Minnacık küçücük bir şey. Ama girdiği yerleri allak bullak ediyor. Mikrop gibi. Evet, tehlikeli bir mikrop. Fakat bu değişim bazen çoğumuza çok iyi geliyor. Birçok insan Plüton dönemlerinde öyle değişik hayatla karşılaşırlar ki hiç ummadığı, hiç aklına gelmeyen, hatta hiçbir zaman ulaşamayacakları noktalara da geldiler. Büyük başarılar, büyük düşüşler, büyük kayboluşlar, büyük heyecanlar, büyük aşklar. Evet, bu Plüton birçoğumuza böyle değişimler getirdi. Evet, oğlaklar Plüton'dan kurtuldular, rahatladılar. Ama iki bin yirmi dört senesinin yaz aylarında biliyorsunuz Plüton bir müddet size yine gelmişti. Son bir yüzleşmeyi yaşamıştınız. Artık sevgili oğlaklar bu yüzleşmeden kurtulmuş durumdalar. Biraz daha rahat, huzurlular iki bin yirmi beş senesinde. Maddi değerlerle ilgili konular değişiyor sevgili oğlaklar. iki bin yirmi beş senesinde parasal değerleriniz tamamen şekil değiştiriyor. Artık siz asla eskisi gibi olmayacaksınız. Çok farklı bir meslek dalında, çok farklı bir kazanç kapısı, çok farklı değişimler içinde olacaksınız. Bu da size iyi mi gelecek? Tabii ki iyi gelecek. Ay boyu, yıl boyunca baktığımız zaman dört tane tutulma var. Bu tutulmaların bir tanesi Koç burcunda. Aile ve Mart ayı, özellikle yirmi dokuz Mart'taki aile ve yuva evinizdeki Koç burcundaki tutulma aile ile ilgili bir yüzleşme yaşatacak. Kişiliğiniz, çevrenizdeki insanlar, yakınlarınız, bunlarla böyle ilginç bir yüzleşme. Bakalım size neler getirecek, gerçeği daha iyi göreceksiniz. Diğer tutulma, özellikle ay tutulması, Başak Burcu'ndaki ay tutulma yine Mart ayında çevresel değişim, eğitim için başka yerlere gitme, evden uzaklaşma, iletişiminizi değiştirme, iletişim alanlarınızda şekil değişmesi, kendinizi farklılaştırma, bütün bunlar değişiyor. Ve ya, bahar aylarında Uranüs Boğa'dan İkizlere geçiyor yaz boyunca.
Aynı zamanda Neptün, Satürn Koç'a geçiyor. Yani o kadar bir şekil değiştiriyorsunuz ki Mayıs ayında özellikle Satürn Koç'ta yazınız çok farklı olacak sevgili oğlaklar. Yazın ne olacak? Günlük hayat temponuz değişiyor, iş hayatınızla ilgili yeni konumlar geliyor ve aynı zamanda sosyalleşme alanında çok farklı konumlar sizde. Artık ailenizi ve hayatınızla ilgili yeni rotalarınızı sevgili oğlaklar çizebilirsiniz. Evet, bütün bunları yaparken kafanızda tabii ki soru işaretleri var. Nereden nereye geldim? Hangi konular benim için özeldi? Neyleri hayatımdan çıkarmak istiyorum? Her şey benim için bu kadar basit mi? Bir sürü matematiklerden çıkar, çıktım. Huzurlu olmalıyım. Bütün bunların cevaplarını yaz aylarında yakalayacaksınız. Bu arada Jüpiter sevgili oğlaklar Haziran'dan sonra sizin karşıt evinizde. Evlilik, yeni iş kurma. Diyorum ya, yaz ayları bayağı tempolu geçecek. Ama bu temponun içinde de eğleneceğiniz zamanlar da olacak tabii ki. Fakat koç tutulması radikal kararlar almanıza neden olacak. Mart, Nisan, Mayıs çok ilginç. Haziran'dan sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Eylül, Ekim ayından sonra gezegenler yine Uranüs'te, Neptün'de, Satürn'de kendi burçlarına geriye çekilecekler. Ama yazı sizi yazı öyle bir şekilde değiştirecekler ki bir daha siz eski siz olmayacaksınız. Ve ondan sonraki günleriniz çok daha farklı olacak. Bu fark bazılarını, bazılarınız için yadırgayıcı da olabilir. Ama ne olursa olsun her değişim çok önemli. Değişim değişmeyen tek şey değişim diyoruz. Kariyer evinizde, aşk evinizde ve sosyalleşme alanlarınızda yeniden kurgulayacaksınız diyoruz. Ve siz sevgili oğlaklara muhteşem bir iki bin yirmi beş yılı diliyoruz. İyi ki varsınız.